Araçta sürekli arıza lambası yanıyordu. Yakıt karışımından kaynaklı. Bilgiyi araç sahibinden alıyoruz.
Abi şimdi araç arıza lambası yakıyordu.
Tamam.
3 senedir ki bu şekilde devam ediyordu. Kendim oturuyordum, hani sordum, oksijen sensöründen arıza yapıyor dediler. Sordum fiyatını, orijinali 8, 8,5, 9 arası değişiyordu.
Hı hı.
Kendim evde otururken kalktım. Oksijen sensörünü çıkarttım. Balata spreyim vardı. Temizledim. Temizledikten sonra geri fön makinesiyle uzaktan şekilde kuruladım.
Kuruttunuz.
Taktım. Arıza ışığım geçti abi. Şu an rahatça kullanıyorum. Yani 8 bin liradan 9 bin liradan kurtardım.
Ne güzel abi. Ne zamandan beri yaptınız o işlemi?
Abi işte dediğim gibi 3 sene yanıyordu. İşte bir 10 dakikada hallettim diyeyim sana yani.
Yani ne kadar süredir bu arıza lambası şu anda sönüktür? Yani arıza
Ben 3 ay önce yaptım.
3 ay önce 3. Hı.
Evet, 3 aydır ki herhangi bir ışık yakmadı. Hani yakıttan dediler, yakıt aldım, yakıttan yapmadı. Şu an kesintisiz bir şekilde kullanıyorum.
Oksijen sensörünü gösterelim. Şurada egzoz manifoldun üzerindeki sensör. Bunu siz kendiniz söktünüz, çıkarttınız. Dışarıda temizliğini yaptınız. Taktıktan sonra arıza çözüldü. 3 ay boyunca kullanıyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok.
Evet, hala da kesintisiz bir şekilde kullanıyorum abi. Herhangi problemimiz yoktur.
Elinize sağlık. Bilgi bilgidir. Bilmeyenler için de paylaşalım lütfen. Bilgiyi araç sahibinden alıyoruz bu sefer. Teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim abi.